Şimdi takipçisi 1 milyondan fazla influencerlar da var, daha az influencerlar da var. Ama takipçisi 1 milyondan fazla influencerlar yerine neden daha az takipçili hesaplar tercih ediliyor?
Reklam verenler açısından soruyorsun. Neden daha az takipçisi olan influencerlarla çalışmak istiyorlar diyorsun. Doğru mu anlamışım?
Evet.
Neden? Çünkü 1 milyonun üzerinde takipçisi olan kişilerin takipçileriyle etkileşimleri pek yoktur. Etkileşimleri azdır. Oysa ki 1000 ila 10.000 arasında takipçisi olan kişilerin kendi takipçileriyle etkileşimleri daha fazladır. Daha niş bir alandır. Marketing açısından hedef pazarları daha belirgindir. Örnek verelim. Makyaj malzemeleri üzerinden örnek verelim. Çok fazla videolara denk geliyorum değişik platformlarda. 20'li yaşlarının başında genç bir hanım kendi kullandığı makyaj malzemelerinin reklamını yapıyor. Çok inandırıcı, samimi ve bununla gerçekten ilgilenen 1000, 5000 kadar takipçisi var. Şimdi ben bir marka olarak hedef pazarı doğrudan yakaladım. Eğer makyaj malzemeleri satan bir markaysam, bu tür ürünlerim varsa hedef pazarı doğrudan yakaladım. Bu kişiye reklam vermeyi tercih ederim. Oysa ki 2 milyon, 3 milyon takipçisi olan bir kişi hedef pazarı bu kadar yoğun yakalayamamış olabilir. Daha niş, pazarlamaya daha uygun yoğunlukta, hedef pazara daha yönelik bir çalışma olur ki ben bu 20-25 yaş arasındaki genç bayanın influencer olarak tercih etmesi daha doğru. Oysa ki reklam yüzü olarak milyonlarca takipçisi olan bir başka kişiyi daha uygun görebilir. Ancak influence hizmeti için daha az takipçisi olan ve hedef pazara yönelik kişileri tercih etmek uygun düşer.